Yalan dünyada. Sayın Belediye Başkanımız Rafet Vergili hoş geldin. Sefalar getirdin.
Biz ev hanımları olarak sosyal yaşam merkezlerine gelerek kurslara katılıyor, kendimizi her alanda geliştirme, geliştirme imkanı buluyoruz. Sosyal yaşam merkezlerinde dikiş, nakış, örgü, İngilizce, bilgisayar ve sayamayacağım kadar çok alanda kurslar oluyor. Bu kurslar mahallemizde olmasa biz ev hanımları olarak kendimizi geliştirecek ve eğitecek projelere imza atamazdık. Mahallemizde sosyal yaşam merkezinin açılması hem mahalle sakinleri hem de buraya gelerek emek verecek olan insanlara hayırlı olacaktır. Sosyal Yaşam Merkezi'ni açarak her mahallede Sosyal Yaşam Merkezi projesiyle bizlere bu hizmeti sunan Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye şahsım ve mahalle sakinleri adına teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Mahalle sakinleri adına duygu ve düşüncelerini ifade etmek üzere mahalle muhtarımız Sayın Cihan Demirtaş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Mahallemizde hizmet etmek, hizmet etme noktasında bizlere bugünleri yaşatan Rabbime şükürler olsun. Bizleri bu hizmetler noktasında Karabük'ün şehri Emini Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye şahsım ve muhtarlığım adına teşekkür ederim. Halka hizmet, halka hizmettir niyetiyle çıktığımız bu yolda bizlerin dualarını esirgemeyen analara, bacılara, eli öpüsü, eli öpülesi babalara minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Rabbim hakikatten ayrılmamayı, mahallemizin hak ettiği hizmetleri el birliğiyle sizlere ulaştırmayı nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, saygılar sunuyorum.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Karabük Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili Başkanımızı kürsüye davetle arz ediyorum.
Bu son günlerde geçirmiş olduğumuz doğal afetlerden bugüne kadar rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah yaraları da bir an evvel sarılıp devletimizin desteğiyle onlar da bir nebze rahatlamış olurlar temennisinde bulunarak sizlere Karabük'te neler yapıyoruz, neler yapacağız çok kısa bir şekilde, fazla uzatmadan çok, çok kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Şu anda Karabük'te, Karabük'ün imarıyla ilgili elimizi atmadığımız, yaşamımızla ilgili hemen hemen hiçbir nokta kalmadı. Yani sebze halimizden, mezbahımızdan, kütüphanemizden, meydanımızdan, köprülerimizden, sosyal yaşam merkezlerimizden, parklarımızdan ve yani yüz yirminin üstünde park yaptık. Bunların çoğunu parayla satın alarak yaptık. Yani Karabük'te bir nebze olsun çocuklarımızın rahat etmesi için, Elimizden gelen tüm gayretlerde bulunduk. Ve pazar yerlerimizden ilgili pazar yerlerimizi kapattık. Pazar yerlerimize servis otobüsleri verdik. Yani yaşamı kolaylaştırmak için Karabük'te ne gerekiyorsa yaptık. Bu yaptıklarımızda hem Karabükler hem de tüm civar vilayetler, diğer vilayetler yani takip etmekte ve Karabük'e farklı bir gözden bakmaktalar. Şimdi tabii Karabük'ün eksikleri bitmez. Çok hızlı kentleşmiş. Bugüne kadar yani mazisi şurada yetmiş seksen sene olan bir şehir ki yani geçmişten düzenlenmiş, ne bir sokakları ne bir tarihi eseri olmayan bir şehir ki biz bu şehir içerisinde bir hayat sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hayatı kolaylaştırmak istiyoruz ki biraz evvel hanımımız bahsetti. Bu sosyal yaşam merkezlerimiz gerçekten mahallelere biraz can katmış oldu. İnsanların biraz daha aktifte olmalarını sağlamış bulundu. Burada il müftülüğümüzden, milli eğitimimizden, halk eğitimimizden, diğer müdürlüklerimizden, yani onların hepsine şu anda bu sosyal yaşam merkezlerimizi açıp zaman zaman eğitim kursları düzenlenmekte. Zaman zaman efendime şöyle söyleyeyim, sosyal yaşamın içerisinde bir araya gelmeyi sağlamakta. Bazılarında çocuk kreşlerimiz var, bazılarında aile hekimliklerimiz var. Ama her sosyal yaşam merkezimizde muhtarlarımızdan ilgili de mutlaka bir düzenlemede bulunuyoruz. Ve muhtarlarımız da çok daha iyi bir şekilde mahallelilerden bir araya gelmelerini, bir arada olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ki şu anda birkaç tane daha sosyal yaşam merkezi yaptıktan sonra Karabük'ün bütün eksiklikleri tamamlanmış olacak. Biz şu ana kadar Karabüklerin duasını arkamızda hissederek çalıştık ve bugüne kadar da hiçbir sıkıntı çekmedik. Hiçbir sıkıntı çekmeden bugünlere kadar geldik. Biz de elimizden gelen tüm gayreti sarf ettik. Ama bu son bir buçuk yıl içerisinde gerçekten dünya durdu. Yalnız Karabük değil, dünyada yaşam durdu. Yaşam hemen hemen sıfırlanmış oldu. Biz bu bir buçuk sene, iki senelik dönemi şu anda atlatmış bulunuyoruz ki artık yani size şöyle söyleyeyim, hizmeti en üst noktalara çıkartacak şekilde çalışmalara başlıyoruz. Tabii gene ufak tefek engeller çıkıyor hastalıktan dolayı. Şu anda etrafımda çalışmış olduğum çalışma arkadaşlarımdan hastalanmayan hiç kimse kalmadı. Pazartesi için bir program yaptık. Mecburen bu programı on beş gün erteleyeceğiz. Yapmış olduğum program şuydu. Her mahalleye geleceğim. Mahallenin en ufak noksanlarını dahi tespit edip orada mahallenin eksiklerinin giderilmesiyle ilgili çok hızlı bir çalışma başlatacaktık. Bu bir buçuk seneyi telafi etmek için.
Ama ne oldu? Bunu yine bir on gün, on beş gün daha ertelemiş bulunacağız ve on beş gün sonra herkes bizi tekrardan sahada iki bin dokuz senesinden daha fazla heyecan içerisinde nasıl çalıştığımızı herkes görecek. Şimdi tabii herkesin istekleri, talepleri vardır. Bu isteklerin, taleplerin içerisinde bizim cevap verebileceklerimizi, bütünü kapsayan, herkesi kapsayan istekleri yerine getirmek bizim vazifemiz, görevimiz. Burada size tek bir şey anlatayım, bir anekdot anlatayım. Belki daha önce anlattım, anlatmadım bilmiyorum. Esentepe'deyim. Yeşil Mahallenin bir parçası Esentepe'deyim. Yanıma bir tane yaşlı geldi. Eline bir kroki çizmiş. Esentepe ile iki yüz evleri birbirine birleştirmiş. Bir de köprü yapmış eliyle. Dedi çok güzel dedi bir proje yaptım dedi. Bunu dedi başkan dedi mutlaka uygula dedi. E biz de yıllardan bu tarafa Esentepe iki yüz evler arasındaki o inen yokuşu, çıkan yokuşu çok iyi bildiğim için tabii aldım. Hafiften bir tebessüm ettik ama yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bilemiyoruz. Sonra gittik fen işlerinde gene bizim müdürlüklerimizden, mühendislerimizden konuştuk. Böyle bir köprünün yapılabileceği kanaatine vardıktan sonra proje çizdirdik. Proje çizildi, köprü yapımına başlandı. O ara müteahhitin bir probleminden dolayı inşaatımız bir müddet durdu. Bizim Allah rahmet eylesin yaşlı amcamız Karabük Belediyesi'nin parası bitmiş, bu köprüyü yapamıyormuş diye bir haber almış. Koşa koşa bana geldi. Dedi ki başkan dedi, biraz dedi biriktirdiğim para var dedi. Yüz küsür bin lira para. Sana bu parayı vereyim, ne olursun bu köprüyü bitir. Bu kadar samimiyet. Bu kadar güzel bir duygu. Dedi ki paramız yok değil, paramız var şükürler olsun. Birkaç gün sonra başlayacaksın dedik. Ve köprüyü de Allah rahmet eylesin beraber açmıştık kendisiyle. Bir nur içerisinde yatsın. Yani bunun gibi talepler, bunun gibi istekler zaten bizim önümüzü açıyor. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Yani çok e, şöyle söyleyeyim, afaki görmüyoruz. Yapılabilecek her yere elimizi atmaya çalışıyoruz. Değerli dostlarım, inşallah Yeşil Mahalle'nin bu bölgesine de bu sosyal yaşam merkezi farklı bir hayat verecek. Her şey ayağınızın altında olmuş olacak. İnternete ulaşabileceksiniz, muhtarınıza ulaşabileceksiniz. Çocuklarınız, aileleriniz çok rahat eğitime gelebilecek. Hele okuma yazmayla ilgili varsa etrafınızda her ne sebepten okuyamamış, yazamamışsa hiç problem değil. Olabilir. Bir kişi dahi olsa kurs açıyoruz ki Milli Eğitim Müdürlüğümüz bize bir kişiye dahi hoca veriyor. Varsa teşvik edin, buyursun gelsin. Yani bunun artık bu çağda utanacak hiçbir tarafı yok. Her bir sebepten dolayı Öğrenememiştir. Ayrıca nikahsız olan aile varsa gene tespit edip her türlü masrafı belediyemize ait olmak üzere nikah işlemlerini gene tamamlıyoruz. Bu da ayrıca mahallelere ayrı bir hizmetimiz oluyor. Değerli dostlarım, inşallah bu sosyal yaşam merkezi ile beraber dediğim gibi mahallemize ayrı bir hayat katacağız. Bu sosyal yaşam merkezimiz, ikinci sosyal yaşam merkezimiz Yeşil Mahalle'de. Mahalleye hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iyi günlerde bir arada olmak üzere hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme inna nes'eluke minel hayri kullihi acilihi ve acilihi. Allahümme inna na'udhu bike mineşşerri kullihi acilihi ve acilihi. İlahi ya Rabbel alemin, hayırların hepsini istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli protokol mensupları ve değerli katılımcılar, hepinize teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.